İş yeri alışverişinde çile liste hazırlarken başlar. Liste önemlidir çünkü bir şey eksik kalırsa yeniden yollara düşmek gerekir. İlk durak kırtasiye. A4 kağıt, kalem, makas, defter, silgi, koli bandı. Başka ne vardı? Kırtasiyeden çıkıp yine yollara koyulma vakti. Elinde kırtasiye poşetleri, market maratonu başlasın şimdi. Yeniden otobüs çilesine hazır mısın? Zamanın ve gücün bitse de çilen bitmedi daha. Nalbur, matbaa ve teknoloji market var daha sırada. Nihayet iş yerine varmış olsan da gün de bitti, gücün de. Oysa bunca saatini harcayıp onca çileye çekmek yerine avansas.com'a tıklasaydın tüm iş yeri ihtiyaçların için oturduğun yerden sadece birkaç dakikada sipariş verip bir iş gününde teslim alırdın. Tıpkı aklın yolunu seçen 300 binden fazla Avansas müşterisi gibi.
İş yerinin alışveriş yeri avansas.com.